aSpor. Christian Luyindama'ya şok. Aracına el koyuldu. Galatasaray'ın Kongolu stoperi Christian Luyindama'nın lüks aracının, gümrükten son çıkarma tarihini geçirdiği için yediemin otoparkına çektirildiği öğrenildi. Galatasaraylı futbolcu Christian Luyindama'nın gümrükten son çıkarma tarihini geçirdiği Range Rover marka cipine trafikte el konuldu. sıfır bir otoyolunda yirmi iki Kasım günü devriye görevi yapan polisler, saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında Ok Meydanı yol ayrımında park etmiş bir Ver yedi yüz altmış dört plakalı cipi şüpheli gördü. Gri renkli Range Rover marka cip emniyet şeridindeydi ve içerisinde bir kişi oturuyordu. Polisler cipin içinde oturan kişinin kimliğini ve aracın evraklarını kontrol etti. Hürriyet'in haberine göre, cipin sürücü koltuğundaki kişi Galatasaraylı Christian Luyindama'ydı. Cip gümrük kayıtlarına göre yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir'de ülke dışına çıkarılmalıydı. Gümrük vakti geçtiği için ülkede kaçak konumuna düşen cip, polisler tarafından yediemin otoparkına çektirildi. Luyindama'ya da yönetmelikte gösterilen diğer kural, yasak, zorunluluk veya yükümlülüklere uymamak suçundan yüz kırk dört lira para cezası yazıldı ve hakkında adli tutanak düzenlendi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.